Onun kafasını karıştırma.
Asıl sen kıza baskı yapma.
En zor günlerinde yanında ben vardım. Suyun altından ben çıkardım. Bebeğini düşürürken yanındaydım. Hastaneye götürürken kucağımda uyudu. Saçlarını kokladım. Senin ittiğin bütün uçurumlardan onu ben çıkardım. Duyuyor musun? Helalim olması için daha ne yapmalıyım?
Bu sevgi değil.
Bu hak. Hak. Onu asla sana bırakmayacağım. Yemin ederim. He! Hoş geldin mühendis. Sana küçük bir tavsiye vermeye geldim. Yarın baraj idaresine gidip sicilimi oku. Hayatta bir tane stratejim vardır. O da gereğini yapmaktır. Gerisi yalan. Kaç numarada oturuyordun sen? Hı? 4 mü? 3? Bence 2. Dua et ki öldürmemeye söz verdim. Bence bu geceyi git bir teknede geçir. Ben bir tanesine yerleştim bile. Gazı da bir daha açık unutma.